Zehirli mi olmaz. Nasıl zehirli? Zehirleme şansı yok ki. Ama biraz çıkmış galiba da vurmuşlar. Onu bir araştırıyorum ben de iyicene de.
Şu anda bulunduğumuz bahçe yediveren cinsi, polka, polka, polka cinsi bir e, ahududu. Maşallah bu sene e, özellikle üzümsü bitkilerden çiftçilerimiz iyi para kazanıyor. E, yaban mersini yeni olmasına rağmen biliyorsunuz işte fiyatını. Yeni yeni aronyayı soktuk. Yine işte e, böğürtlendir ve aynı şekilde böyle bu yediveren cinsimiz de çok güzel bir revaçta. Geçen sene on iki lira civarında olan e, ahududunun fiyatı bu sene kırk kırk beş liraya kadar çıkmış durumda şu anda. Tabii bunlar çok bizim için mutlu edici de yüksek fiyatlar. Normal bizim beklentimizin üzerinde ama gönlümüz ister ki her zaman bu fiyatlardan kendisine alıcı bulsun. Artık bazı ürünleri değiştirme zamanı geldiği kanaatindeyiz. Bölgemiz özellikle Uludağ ve etekleri devamı bizim bölgemiz. Üzümsü bitkilere çok yatkın bir bölgemiz. O anlamda çiftçilerimizi üzümsü bitkiler diye tabir ettiğimiz ahududu, böğürtlen, yaban mersini, aronya gibi ürünlere geçmesini tabii ki tavsiyemizdir. Toplamda baktığınız zaman şu anda İnegöl'ümüzde çok bir miktarda üretildiğini söyleyemeyiz. Toplam ahududu şeyimiz şu anda altı yüz yedi yüz ton civarında görünüyor. Toplam İnegöl genelinde. Ama biz isteriz ki burada da aynı diğer ürünler gibi çilek gibi yirmi bin ton, otuz bin ton gibi rakamları yakalayalım. Çiftçilerimiz de mutlu olsun.
E, bu polka cinsi ahududu e, Bahçekaya Köy Mahallesi'nde ilk e, eken e, üreticilerden birisiyim. E, şu anda başkanımın bahsettiği gibi e, fiyatı e, beklemediğimizden çok yüksek çıktı. E, <clears throat> dönümünden bir buçuk ton e, mal bekliyorum inşallah. Zaten burası gördüğünüz gibi bir dönüm e, hektar. E, Bahçekaya Köy Mahallesi'nde de ilk eken benim. E, çiftçilerimize de komşularımıza tavsiye ediyorum.
E, bir de Hilmiye Köy'de de var aynı ahududu. Toplam bu yani İnegöl Oylat bölgesinde elli dönüme yakın bu polka cinsi ahududu ekilmiştir bu sene. Fiyatlarından ben bu sene e, çok memnunum. E, yani geçen sene başkan, başkanımızın dediği gibi on iki liraydı. Bu sene kırk beş lira. E, çok çok üstünden fiyat verdiler. Artı taleplere yetişe, yetiştire, yetişemiyorum yani. Mesela örneğin örnek vereyim. E, iki gün önce Aydın'dan bir abimiz geldi, müşterimiz on iki kilo aldı götürdü. kırk beş liradan. Bugün de İstanbul'a toplayacağım aynı fiyattan. Adam gelecek, götürecek. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş'a e, vermiş oldukları desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. E, Bu ahududu fidelerini Sayın Ali Nur Aktaş'tan e, bize hediyesidir. Ona çok teşekkür ediyorum.
Bizim köyümüzün en güzel e, para yapan ve geçim kaynağı olan ahududu. Bu sene gerçekten e, çiftçimiz çok memnun oldu bu konuda. Allah'ın bir vergisi mi e, ne bileyim e, çok güzel para yaptı. Tabii şimdi bizim köy olarak sıkıntılarımız var. Ne var? Köyümüzde böyle güzel bereketli topraklarımız var. E, en azından bu ahududu, aronya e, bu tip ürünler para yapıyor. Fakat köyde e, gençlerimiz yok. Bu işi yapacak gençler yok. Bu gençlerimizi e, köye yönlendirip köyde e, değerli güzel çalışmalar e, bu ürünler konusunda yapılması lazım. Destekleme yapılması lazım.